Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican Sayın. Şu anda İsmail abinin yanına gidiyoruz. İsmail abi efsane traktörü 7556S ile Alpler marka dörtlü yaylı 10 numara pullukla sürüm yapıyor arkadaşlar. İsmail abi. Adam, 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 adam. Arkadaşlar bu traktörü yaklaşık ben 2017'de köye yerleştim. 2017'den beri şu traktörün bir gün takviyede gittiğini görmedim. Pullukla seri 1, seri 2, kultivatörde seri 2, seri 3'te sürüm yapıyor. Vallahi çok ciğerli bir traktör. Allah nazarlardan saklasın. Yani gerçekten canavar gibi bir traktör ya bu traktör. Hani ben de bu traktörü kullandım. Ben defalarca çift sürdüm. Yani şu derinliğe bakın ya. Tabii toprağın tavuğu şu an mükemmel. Orası ayrı bir şey. Hani kar, buz, don, yağmur her türlü şeyi bu toprak gördü arkadaşlar. Ama eminim bu tarla daha önce hiç bu kadar derin bir şekilde sürülmemiştir. Evet bakalım. Yani şu mesafe gerçekten yüksek. Yani İsmail abiye sordum, abi buraya ne ekeceksin dedim. İlk başta reygras ekecekti. O mükemmel bir taş çıkardı orada. Sonra beraber bir reygras tohumu araştırdık arkadaşlar. Elimde yok benim de. Henüz daha tohum üretemedik. Seneye üreteceğiz inşallah kendi tarlamızdan. Ve daha çok tarla ekeceğiz. Neyse. Gittik sorduk, dedik ki reygras tohumu ne kadar? Dediler ki 22 lira, 24 lira, 25 lira. Bir kilosu. Şimdi arkadaşlar en kötü ihtimalle bizim burada dönüm biliyorsunuz 1500 metrekare, yani 1,5 dekara hiç atmasak 10-13 kilo reygras'a tohum atmamız lazım. İsmail abi de şu an bu sene o masrafa girmek istemedi arkadaşlar. Çünkü hani 10-15 dekar bir arazi ekecekti. Daha sonra buralara arpa ile buğdayı karıştırarak ekmeye karar verdi. Sonrasında hayvanlara yedirecek. İsmail abi buraya bir çiftlik kurdu arkadaşlar. Henüz inşaatı devam ediyor. Ama inşallah yazın harmana doğru, belki daha öncesinde artık hayvanlarını buraya taşıyacak. Burada güzel bir beslenmesi var. Burada kendi müstakil bir ev yaptı. İnşallah ilerleyen zamanlarda burada bir mangal yakarız. Size de hem burayı tanıtırım, hem İsmail abiyle biraz sohbet ederiz. Bakalım. Geleceğiz İsmail abi, geleceğiz.
Normalde pulluğun üstüne çeker çıkar. Yakın bir çekim yapardım arkadaşlar ama tarlayı tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen taş olabilir. Ve bildiğiniz gibi bu yaylı pulluk, yani bastığınız taraf bir anda havaya kalkarsa çok tehlikeli şeyler yaşayabiliriz. Onun için olabildiğince sallanmadan sarsmadan traktöre yakın bir şekilde çekim yapmaya çalışıyorum. Yalnız pulluğun kapatma yeri falan mükemmel. Adam bu işi biliyor ya. Taşı arkadaşlar biraz kesi ektirecek. Ki yarın ekerken biçerken sorun yaşamamak için. Gayet güzel. Oradan artık hayatta gibi daha çıkmaz. Birkaç tane daha görüntü alalım, sonra İsmail abinin yanına geçelim. Ya traktör çok seri maşallah ya. Gerçekten çok seri bir traktör. Yani ben çok seviyorum. Ha, bu traktörün tek dezavantajı arkadaşlar, içi biraz dar. Bir de shuttle yok. Levye de yok. Hani vites direkt şöyle R araba vitesi gibi. Kliması yok. Hani onun dışında mekanik olarak mükemmel. Ha, biraz konfor eksik sadece. Tek dezavantajı bu. Ama dediğim gibi traktör hiç daha hayatında herhalde takviye görmedi. İsmail abi de biraz hızlı şofördür arkadaşlar. Yani böyle araba olsun, traktör olsun. Hani haykıra haykıra gider yani yollarda. Yani İsmail abi yoldan geçerken ben diyorum İsmail abi gidiyor. Hani bir vites daha olsa o vitese de takacak. Gaz biraz daha gitse o gaza da basacak yani. Yalnız terledim. Motosikletle geldim buraya. Ceket falan giymiştim. Biz nereye geçelim? Şu tarafa geçelim. İsmail abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmail abi niye bu kadar hızlı gidiyoruz abi? Traktör nasıl çekiyor bu kadar?
İyi çekiyor ya.
Kaç beygir bu traktör ya?
75.
Senle beraber
Benle beraber 80.
180 mi? İyi, 80 oluversin be İsmail abi.
Ayakları çok yüksek bunun da. Hassasiyette yukarıda çek.
Bu iyi mi kötü mü?
Yani bunu bayağı bir kaldırmak lazım yukarı doğru. Yoksa çekmiyor.
Abi bu pulluğun da kulakları sonuna kadar açık diye biliyorum ben ya.
Nasıl?
Kulakları en sonda herhalde.
Evet, en sonda. En sonda iyi mi yani?
Yani ne kadar açıksa o kadar çok yer götürür abi. Bak pulluğun ayarını denk yapmış abi İsmail abi.
Biz bu işin içindeyiz.
Pazartesi başlamadık. Kalabalıktı, salı günü başladık arkadaşlar.
Aynen. 7556 S.
Hey.
Bir bunun videosunu çekmedik değil mi?
Abi çekeceğiz, bunun tanıtım videosunu çekeceğiz inşallah.
Onun motoru eskidi lan. Motorun borcu bitti lan.
<laughs> Borcunun bittiği gün.
Motorun borcu bitti. Ödedik evveli gün son borcu.
Valla. Hayırlı uğurlu olsun.
Aldı.
Ya. Haykırıyor maşallah, haykırıyor. Dayanamayacağım daha fazla.
Oğlum ben tutuyorum sana.
<laughs> Vallahi dayanamayacağım daha fazla.
Ben tutuyorum seni.
Elim ayağım şey oldu. Serkan abi falan da çektik ya.
Serkan ne yiyecek?
O da ızgara çekti.
Izgara. Kim ekiyor bu sana?
Ha?
Izgarayı niye çekti?
Bezelye ekecek.
Daha.
Geç kaldı.
Oğlum millet buğday ekiyordu bugün lan.
Buğday mı?
Avni abi, Avni Demir.
Ha, o ama geç kaldı biraz ya.
Murat Demirel. O dayı daha yarın buğday ekeceğim ben diyor, uşakta diyor.
Evet, tarlanın üçgen yerine denk geldik arkadaşlar. Onun için devamlı ileri geri ileri geri yaparak üçgen yeri sürmeye çalışıyoruz. Son 3-4 tur falan kaldı herhalde. Bir de yastıklama var. İşte buralar çok zaman kaybı arkadaşlar. Bir de İsmail abi az önce söyledi. Mazot 13 liraya çıkmış. Ya mazot 13 lira olur mu ya? Vallahi billahi çiftçiye yazık günah ya. Bu şoförlere yazık günah. Vallahi kesinlikle hakkımızı helal etmiyoruz arkadaşlar. Vatandaşı bu hale düşürenlerin iki yakası bir araya gelmesin. 13 lira ne demek ya? Mazot bu ya. Mecbur yani, biz zorunlu kullanıyoruz bunu her gün litrelerce. Yani her sezonda en kötü çiftçi birkaç ton mazot kullanıyor yani. Birkaç ton. Bu ne demek ya? Biz kazanmıyoruz ki. Biz kazandığımız zaten kooperatife veriyoruz. Tohuma, gübreye veriyoruz. Mazota veriyoruz. Kendimiz elde var sıfır. Vallahi çiftçi çok zor durumda. Çiftçi seneye zaten ne olursa olsun ya tarlaların yarısını ekmeyeceğim. Sadece hayvana yetecek kadar, bir de kendime yetecek kadar buğday ekeceğim. Gideceğim buğdayımı una çevirtireceğim. Ekmeğimi de kendim yapacağım. Yeter artık ya. Vallahi her sene başkalarını çalışıyoruz. Çiftçi hariç herkes zengin anasını satayım. Evet arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.